Sevgili çocuklar, sıra bildiren sayıların üçüncü etkinliğindeyiz. Aşağıdaki görseli inceleyelim. Noktalı yerleri dolduralım demişiz. Burada bize görsel verilmiş. Birinci gün pazartesi, ikinci gün salı, üçüncü gün çarşamba, dördüncü gün perşembe, beşinci gün cuma, altıncı gün cumartesi, yedinci gün pazar. Bunlar biliyorsunuz haftanın günleri. Bu görsele göre noktalı yerleri doldurmalıyız. Hemen başlıyoruz. Haftanın üçüncü günü nokta noktadır. Haftanın üçüncü, bakın bunu nasıl okuyordum? Üçüncü şeklinde okuyordum. Haftanın üçüncü günü, üçüncü günü neymiş bakalım üçüncü gün? Çarşambaymış. Haftanın üçüncü günü çarşambadır. Cuma haftanın nokta nokta günüdür. Cuma haftanın kaçıncı günü bakalım? Cuma'ya gidiyorum. Cuma kaçıncı günmüş çocuklar? Beşinci. Bunu nasıl okuyorduk? Beşinci şeklinde okuyorduk. Cuma haftanın kaçıncı günü? Biz rakamla yazalım. Beşinci günü. Bunu yazıyla da yazabilirdik okunuşunu. Beşinci şeklinde. Haftanın altıncı günü nokta noktadır. Haftanın altıncı günü. Bunu nasıl okuduk? Altıncı şeklinde okuduk. Altıncı gününe baktım. Altıncı gün burada. Neymiş altıncı gün? Cumartesiymiş. Hemen yazıyorum. Cumartesidir. Salı günü haftanın nokta nokta günüdür. Salı gününe baktım. Salı günü haftanın kaçıncı günüymüş? Haftanın ikinci günüymüş. Bunun okunuşunu yazmak istiyorum bu kez. Salı günü haftanın ikinci günüdür. Son olarak pazar günü haftanın nokta nokta ve son günüdür. Pazar gününe gittim. Kaçıncı gün? Pazar günü yedinci. Hemen buraya yedinci yazdım. Tekrar okuyorum. Pazar günü haftanın yedinci ve son günüdür. Çünkü haftanın son günü pazar. Böylece üçüncü etkinliğimizi tamamladık.